Kutucuklarda ayetlerde anlatılan konularla ilgili resim çiziniz. Evet. Ektiğimiz tohumu düşündünüz mü? Onu siz mi bitiriyorsunuz yoksa biz mi bitiren? Dileseydik onu kuru çöpe çevirirdik de şaşırır kalırdınız. Evet, bir resim çizelim bununla alakalı. Bir tohum çizelim değil mi? Tohum. Tohum hangi renk olsun? Kahverengi. Kahverengi bir tohum. Şu toprak olsun. Bu zamanla şöyle yeşeriyor. Sonra bu yeşil oluyor, değil mi? Daha da büyüyor, daha da büyüyor, daha da büyüyor ve ne oluyor? Bir ağaç oluyor ve meyve veriyor. Daha sonra diyor ki tutuştuğum, tutuşturmakta olduğumuz ateşi düşündünüz mü? Onun ağacını siz mi yarattınız yoksa yaratan biz miyiz? Ateş çizebiliriz değil mi? Ateş çizebiliriz. Şöyle kırmızı, turuncu, bir de sarı olabilir. Evet. İçtiğiniz suyu düşündünüz mü? Onu buluttan siz mi indirdiniz yoksa biz miyiz indiren? Dileseydik onu tuzlu yapardık. Şükretmeniz gerekmez mi? Size tatlı su indirdik diyor. E, ta, suyun inmesi nasıl olur? Maviyi aldım. Mavi. Heh. Bulutlardan ne olur? Yağmur yağar aşağı aşağı aşağı. Sonra nereye? Denize. Sonra bu denizden buharlaşarak yukarı çıkar. Sonra tekrar bulut oluşur. Tekrar bulut oluşur. Bulutlar dolar dolar tekrar yağmur yağar. Bu bir nedir aslında? Bir döngüdür. İşte diyor bu düzeni biz yarattık diyor. Evrenin düzeninden hareketle yaratıcının tek olduğunu ulaşabiliriz. Doğru. Çünkü yaratıcının her şeye gücü yeter. Kulluk sadece Allah'a yapılır. Evrende mükemmel bir düzen vardır. Birden fazla yaratıcı olsa düzen bozulurdu. E birden fazla yaratıcıdan bahsetmemiş. Kulluktan bahsetmemiş. Allah'ın gücünden bahsetmiş. Evrendeki düzenden hareketle Allah'ın tek olduğunu ulaşmaktan bahsetmiş. Eee... Aslında D seçeneğine de ulaşırız. Birden fazla yaratıcı olsaydı düzen bozulurdu. Bu ikisine ulaşabiliriz. Evet, doğruysa tik, yanlışsa çarpı koyacağız. Evrende mükemmel bir düzen vardır. Evet, evrende mükemmel bir düzen vardır. Tik attım. Evrendeki işleyiş rastgele değildir, değil mi? Olmamaktadır. Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı kesinlikle yerin göğün düzeni bozulurdu. Evet. Evrenin bir yaratıcısı ve işleyişini sağlayan biri vardır. O da Rabbimizdir.
Evet, üç tane bir metin verilmiş. Metinde üç tane soru verilmiş ve bu sorular e, cevapları istenmiş. Biz de cevaplayacağız. Bakalım. Diyor ki, kışın kar yağdığında kar tanelerini izlemek ne güzeldir. Kar taneleri müthiş bir uyum içinde yağar. Lapa lapa yağan bembeyaz kar insana mutluluk verir. Peki kar neden tane tane yağar? Kar Allah'ın bu şekilde ayarlaması sonucu, Allah'ın bu şekilde ayarlaması sonucu tane tane yağar. İkinci soruda diyor ki böylesine güzel yağmaya kendisi mi karar vermiştir? Hayır, karın kendi aklı olmadığı için, kendi aklı olmadığı için karar veremez. Dolayısıyla karar veren Allah'tır. Devam ediyorum. Son soru kaldı. Bir ressam siyah bir kartonu yağan karın altına tutar. Kartonun üzerinde kar taneleri büyüteçle bakar. Kar taneleri her kar tanesine özgü bir şekli olduğunu fark eder. Milyonlarca kar tanesi olmasına rağmen hiçbiri diğerinin aynısı olmadığını görür. Ee, ve sonra onların resimlerini çizer. Ortaya harika resimler çıkar. Bir ressam kar tanelerine bakınca kar tanesini çizebilmektedir. Peki kar tanelerini hiçbir şeye bakmadan nasıl var olmuştur? Kim yaratmıştır? Kar tanelerini Allah yaratmıştır. Üçüncü soruyu da tamamladık. Her meyvenin kendine has bir tadı, kokusu vardır. Ayrıca renkleri de oldukça canlıdır. Bunun yanı sıra meyveler mükemmel bir ambalajla kaplanmıştır. Mandalina, portakal ya da muz hepsi son derece güzel ve soyulması kolay ambalaja sahiptirler. Bu ambalajı aynı zamanda meyvelerin dış etkilere karşı korur, bozulmalarını önler, tat ve kokuları muhafaza eder. Meyvelerin bu ambalajların olmadığını düşünelim. Ağaçtan toplanıp tüketilene kadar oldukça zor bir süreç yaşanırdı. Zaten soframıza gelene kadar da meyve çürümüş ve bozulur, bozulmuş bir hale gelirdi. Yüce Allah kulları temiz ve taze bir şekilde yiyebilsin diye kabuğuyla meyveleri ne güzel muhafaza etmiştir. Diyor ki burada Allah'ın varlığı ve birliği bakımından yorumlayınız. Evrende mükemmel düzen ve uyum vardır. Bunları başta meyvelerde görürüz değil mi? Şöyle diyelim. Evren, evreni ve içindeki mükemmel düzen ve uyumu diyelim. Evreni ve içindeki Mükemmel düzen ve uyum içinde yaratan Allah'tır. Uyum içinde yaratan Allah meyveleri de aynı şekilde yaratmıştır, değil mi? Meyveleri de mükemmel şekilde yarattı. Ve meyveleri kabukla diyor ambalaja, e, ambalajlamıştır. Neden? Zarar görmesin diye. Şöyle diyebiliriz. Meyveleri kabukla ambalajlamış. Meyveleri e, kabukla ambalajlamış ve bu kabukların kabukla ambalajlamış ve bu kabukların e, bozulmadan belli bir süre kalmasını sağlamıştır, değil mi? Bu ambalajlara zarar görmemesini sağlamıştır. Bozulmadan bir süre kalmasını sağladı, sağlamıştır diyor. Ee, burada aslında bir düzen, burada da bir düzen olduğundan farkındayız. Yani bu düzeni kendi kendine var olamaz. Bunu ortaya atabilen bir insan yapamaz. Ve bir üstün bir varlık olması lazım, değil mi? O zaman şöyle diyelim. Bu sistemi kuran bir üstün varlık vardır. Bu sistemi kuran, sistemi kuran üstün bir varlık vardır. Eğer birden fazla birliğine de vurgu yapılmış diyor ya, birden fazla varlık olsaydı bu düzen ikisi de benim dediğim olsun diyeceği için bozulurdu. E, evrende bir düzen bozulmadığına göre bir varlık vardır. Şöyle diyebiliriz. Eğer birden fazla varlık bulunsaydı, eğer birden fazla varlık buna karar verseydi, birden fazla varlık buna karar verseydi, ee, ne olurdu? Düzen, bu kadar düzen, ahenk olmazdı.
Ahenk olmazdı. E o zaman evrende mükemmel bir düzen olduğuna göre Allah birdir. Her şeyi yaratan ve düzenleyen, ahenk verendir. Yaratan, düzenleyen ve ahenk verendir. Bu kadar. Evet, bir sudoku var. Sudoku e, dikeyde ve yatayda aynı sayılar ve harflerin bir aynı yere gelmemesi lazım. E, biz de ona göre tevhid kelimesiyle alakalı, harflerle alakalı bir sudoku hazırlanmış. Ona göre bulacağız. Ben size çözülmüş halini şöyle yazayım. Mesela burada e, tevhid harfleri, tevhid şu harfleri kullanmamız lazım, tamam mı? Bu harfleri kullanmamız lazım ve burada olanlar burada ve burası aynı harfler yan yana gelmemesi lazım. Tamam mı? E ne olacak burada mesela? H harfi gelebilir. E, tevhid D harfi gelebilir. Burada H harfi gelebilir. Ya da şuraya H diyelim. Şuraya I diyelim, değil mi? I, H. Burada E harfi gelebilir. Daha sonra şuraya baktığımızda, şu ikinci sütuna baktığımızda T harfi gelmez. D harfi gelebilir. Şuraya da T harfini yerleştirebiliriz. Üçüncü sütuna baktığımızda E harfi gelebilir. Buraya da V harfi diyebiliriz. Dördüncü sütuna baktığımızda T, E olabilir. E, buraya H gelebilir. Burada da I yok. Dördüncü sütuna baktığımızda T, hmm, şuraya T getirelim. Şura T olsun. Şura E olsun. Ee, burada hangi harf yok? Tevhid D harfi yok. Burada da ee, tevhid, şuraya I getirsek, buraya T, buraya V getirelim tevhidin. Şuraya E getirebiliriz. Evet. Tevhid, şuraya da D getirebiliriz. Bu şekilde çözmüş olduk.
Evet, bir eşleştirme sorusu diyor ki bir ayetler tablosu var, bir de onun açıklaması var. Hangisi hangisine denk geliyorsa. Evrende mükemmel düzen ve uyum vardır. İkinci maddeye baktığımızda yedi göğü birbirine tam uygunluk içinde yaratan odur. Rahman'ın yaratılışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Hep bir düzen vardır diyor. Gözünü çevir de bir bak, bir bozukluk görebiliyor musun? İşaretledim. Evrende hiçbir şey boşu boşuna değildir. Hiçbir şey belli bir amaç ve e, her şey belli bir amaç ve görev içindedir. E, gökleri ve yeri bunların arasındaki oyun ve eğlence olsun diye yaratmadık. Tabii ki de bir amacı var diyor. Bunu bununla eşleştirebiliriz. Evrende düzenli bir işleyiş vardır. Ee, ve insanın yaşamını kolaylaştırır. Hemen şuraya baktığımda güneşi ışıklı, ayı parlak kılan, insanları aydınlatan, yılların sayısını ve hesabını bilmeniz için aya ve evrenler, aya evreler koyan Allah'tır. Yani yine sizin yararınız için bunu yapan Allah'tır diyor. Ee, ne diyor sonra? İnsanın mükemmel yaratılışı evrendeki ölçü ve düzene, düzenin göstergesidir. Şuraya baktığımızda şüphesiz bir insanı en güzel biçimde ve ölçüde yarattık. Evet, bunu alırız. Evrendeki düzen yaratıcısının tek olduğunu göstermektedir. Bakın buraya baktığımızda evren yerde, eğer yerde ve gökte başka ilah olsaydı bu kadar düzen olmazdı diyor. Bozulur diyor. O zaman bir olduğu ve tek olduğuna çıkarırız. E bunlar da birleşti. Allah yarattıklarını insanın hizmetine sunmuştur. Bütün çiftlerin çiftleri yaratan, bineceğiniz gemileri ve hayvanları sizin için eden odur diyoruz. Bu şekilde. İslam öncelikle insanların zihnini ve dünyalarını Allah dünyalarını Allah'ın birliğini ve eşsizliğini, eşsizliği inancını yerleştirerek şirk yerleştirerek şirk başta olmak üzere onları bölünmüşlük bölünmüşlük ve parçalanmışlığa yönelten ve saptıran her türlü inanç ve düşünceden uzaklaştırır. Tevhid inancı, yani Allah'ın bir ve tek olduğu inancı insanların kalplerini ve akıllarını sadece Allah'ın birliği ve eşsizliği inanç düşüncesini yerleştirmekle kalmaz. Aynı zamanda evrenin tüm farklılıkları ve çeşitliliğine rağmen mükemmel bir uyum içinde onları nasıl var ettiğini ve işleyişine dikkatleri çeker. Tevhid inancı mükemmel bir uyum ve e, bütün olarak nasıl var edildiğini ve işleyişini dikkat, tevhid dikkatini çeker diyor. Özür dilerim. Tevhid sadece e, inanç düşüncesinin sistemi değil, aynı zamanda bir yaşam ve hayat tarzıdır, yaşama biçimidir diyor. Hayatımızın her alanındadır diyor. Buna göre diyor, Şunu düzelttik. Heh. Kalemimi küçülttüm. Buna göre diyor hangisi tevhid kavramı ilkelerini açıklayın diyor. İnsanın aklında ve zihninde Allah'ın bir ve tek olduğu, olduğuna göre yaratılmıştır. Yani fıtraten doğuştan Allah'ın bir ve tek olduğuna inanma ihtiyacıyla yaratılmıştır. Şöyle diyelim. İnsanın aklına ve zihnine, insanın aklına ve zihnine Allah'ın var ve bir olduğu yerleştirilir. Allah'ın doğuştan gelir, tamam mı bu? Var ve bir olduğu yerleştirilir. Her türlü yanlış ve e, inanç ve yönelimlerden bu düşünce insanı kurtarır. Şöyle diyelim, her türlü yanlıştan bu düşünce insanı kurtarır. Evrendeki mükemmel bir düzenden bahsetmiş değil mi? Bu mükemmel düzenin Allah'ın varlığını ve birliğine tekamül ettiğinden bahsetmiş. Şöyle diyebiliriz. Evrendeki mükemmel düzenin sadece Allah'ın yarattığı düşüncesi, evrendeki mükemmel düzenin sadece Allah'ın yarattığı düşüncesi, düşüncesini kazandırır. İnsanların hayatlarında bir Allah inancı ve bu Allah inancı ne diyor son cümlede? Yaşama biçimi kazandırır. Şöyle diyelim, insanların hayatlarında bir Allah inancı, insanların hayatlarında bir Allah inancını yaşam biçimi haline getirir. Getirir ve tevhid inancından da bahsediyordu bakın. Allah'tan başkasına kulluk edilmez. Allah'tan başkasına kulluk edilmez. Bu kadar.
Evet, boşluk olan yere hangisinin getirilmesi gerekiyorsa yazın diyor. Bakalım. Allah var ve bir olduğuna inanıp e, kulluğunu yalnız ona yapmaya ne diyoruz? Allah'ın var ve bir olduğuna inanmaya tevhid inancı diyoruz. Unutmuyoruz. Eğer yerde ve gökte başka tanrılar bulunsaydı kesinlikle yerin ve göğün düzeni bozulurdu, değil mi? Mükemmel bir düzeni var çünkü. Tevhid İslam'ın temel inanç esaslarındandır. İnanç esaslarındandır. Hiçbir şey kendiliğinden olmadığına göre evrende bir yaratıcısı vardır. Değil mi? Her şeyin bir tasarımcısı olduğu gibi.